düşey kesti verilen şekildeki sürtünmesiz yolun K noktasından V0 hızıyla atılan M kütleli cisim L noktasına kadar çıkabiliyor. Cismin çıkabildiği L noktasının K noktasından yüksekliği H2, V0, M, H1 ve G yer çekimi ivmesi hangisinden bağımsızdır? Yani bağlı değildir diyor. Lütfen dikkat. Şimdi ben burada başlangıçta bir ilk enerji yazıyorum. Bak buraya h 1 potansiyel enerji artı 1 bölü 2 m ve 0'ın karesi de kinetik enerji Peki buraya geldiğinde bu cismin eşittir mg h1 artı h2 potansiyel enerjisi vardır. Doğru mu arkadaş? Şimdi dikkat et. Ben burada hemen şöyle m'lerden kurtula biliyorum. Gördün mü? O zaman G çarpı H1 artı 1 bölü 2 ve 0'ın karesi eşittir. G çarpı H1 artı G çarpı H2'dir. Bakın burada güzel bir şey geldi. Şu G çarpı H1'ler de gitti. Gördün mü? Öyleyse H2 yüksekliği sadece yer çekimimesine ve 0 atış hızına bağlıymış. Dolayısıyla hangisinden bağımsızmış? M ve H1'den bağımsızmış. Güzel bir soru, önemli bir soru dikkat et.